Allah Teala dünyada milyarlarca insan İslam'dan ve hakikatten habersizken neden onları hakikatten haberdar etmiyor? Neden peygamberliği sonlandırmış? Bunun hikmeti ne acaba? 7,5 milyar insanın ancak 1,5 milyarı Müslüman. Bununla tevhid ehli ve dine sarılan kısmı ancak 400-500 milyonu kadardır. Benim kafamı karıştıran konu, Allah nimetleri her yere paylaştırmış. Acaba peygamberleri neden her yerde ve her zamanda göndermemiş? İnsanların geleceğini neden bizim gibi tembel insanların eline bırakmış? Bu konuda bir cevap verirseniz memnun olurum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi bu kardeşimizin sorusu çok güzel bir soru. Aslında bu soruyu hemen hemen her derste sorulmuş kabul ederek cevaplandırmaya çalışıyoruz. Yani belki bu soru üzerine ayrı bir ders yapılabilir. Çünkü çok uzun, detaylı bir şekilde anlatmak lazım. Ama özet olarak şunu söyleyeyim. Allahü Teala her insanın kendi varlığını ve birliğini kesin olarak anlayıp kavramasına imkan ve fırsat vermiştir. Yani eşhedü en la ilahe illallah diyecek kadar bir bilgiye sahip kılmıştır. İşte geçen, yani bundan bir haftadan fazla, 1,5 hafta önce bir televizyon kanalına çıkmıştım. Size de anlatmıştım. Orada olanlardan birisi reklam arasında <clears throat> ben ateistim, ben Allah'a, ben inançsızım dedi. Benim inancım yok, ben ateistim dedi. Ben de dedim ki ben senin ateist olduğuna inanmıyorum. Sen Allah'ın varlığına, birliğine kesin olarak inanıyorsun değil mi dedim. Olabilir dedi. Yani böyle biraz şey yaparak, çekingen bir şekilde olabilir dedi.
Dedim ki sen aslında çok da dindarsın değil mi dedim. Tabii dedi. Orada biraz daha güçlü söyledi. Evet dedi. Dindarım dedi. Ama benim din anlayışım farklı dedi. İşte mesele o değil. Herkes kendisini dindar sayar. Herkes Allah'ın varlığına ve birliğine inanır da Allah'ın dediği dinin dindarı olmaktır esas olan. Şimdi Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Hudil afve ve amur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Af tarafını tut. Yani insanların kusuruna bakma. Yani kusur arama, kusur herkeste var. Yani kusura ne bakıyorsun? Bizim işimiz insanların hatasını, eksiğini aramak olmaması lazım. Amur bil urfi, marufu emret diyor. Bunu ben biraz önceki derste de anlatmaya çalıştım. Maruf ne demek? Yani karşı tarafın bildiği doğruları onlardan iste. Çünkü doğruları herkes bilir de herkes yapmaz onu. Size söylüyorum, bugün açık bırakmışım telefonu bak. Neyse. Marufu emret. Doğruları herkes bilir. Yine sık sık okuduğumuz bir ayeti kerime bir de diyor ki ve arid anil cahilin, cahillerden de yüz çevir. Cahil demek bilmeyen demek değil. Çünkü o marufu kişinin kafasında da var da yapmak istemiyor. Kendisine engel olamıyor o yanlışı yapmak konusunda. Yanlış olduğunu biliyor, bile bile yanlış yapıyor. Cahillerden de yüz çevir. Yani onlar yanlış yola artık kendilerine şey yapmışlar, karar vermişler. Yüz çevir demek, yani onlara hoş geçinme. Onlar her zaman yanlış içinde olduklarını anlayabilsinler. Peki doğrular nasıl öğreniliyor? Fussilet suresinin 53. ayetinde diyor ki Allahü Teala, bunu gene az önceki derste de okumuştuk. Yok okumadık mı? Neyse herhalde okumadık. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim. Onlara çevrelerindeki ve kendi içlerindeki ayetlerimizi göstereceğiz diyor.
Yani Allah'ın ayeti, çevredeki ayetler nedir? Yarattığı bütün varlıklar değil mi? İşte onların her birisi bir ayet. Yani şu Kur'an-ı Kerim içerisindeki cümleler nasıl bir ayetse, Allah'ın yarattığı bütün varlıklar da birer ayettir. Kendi içlerinde gördükleri de birer ayettir. Hatta yetebeyyene lehum 481 sayfa eğer arıyorsanız. Onlar için kesin olarak ortaya çıksın ki ennehu o Kur'an el hakku haktır. Yani Kur'an ayetlerinin hak olduğunu hangi ayetlerle anlıyorlar insanlar? Kainattaki ayetleri. Kainattaki ayetlerden zihnine gelen bilgiler var. O bilgilerle mesela az önce söyledim ya, önce şu bardağı bir tanıyorsunuz. O bardağı nereden tanıyorsunuz? Kainattaki ayetlerden. Sonra o bardak Kur'an'da da anlatıldığı zaman ha ben bunu tanımıştım diyor. Yani insanlar doğruları çevresini gözlemleyerek kendi iç gözlemleriyle zaten kavruyorlar. Onlar da olanı siz anlattığınız zaman aa bu gerçekten öyle. Kainat yaratanın Allah olduğunu hepsi biliyor. Bu Kur'an-ı Kerim onunla örtüştüğü zaman gerçekten ya bu hakikaten Allah'ın kitabı diyebiliyor. Yetebeyyene lehu hatta yebeyyene lehum ennehu'l hak. Onun gerçek olduğu kendileri açısından açık, iyice ortaya çıksın diyor Cenab-ı Hak. İnnehu ala kulli şeyin şehid. Allah çünkü her şeye şahittir. Yani bu insanlar sizi kandırabilirler ama Allah'ı asla kandıramazlar. Şimdi insanlar bu çevredeki gözlemlerle Allah'ın varlığını bilirler, birliğini bilirler, evrensel doğruları bilirler falan. Allah hiç kimseyi de gücünün üstünde bir şeyden sorumlu tutmayacağını bildiriyor. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Bu insanlar ne zaman peygamberimize inanma görevi doğar? O insana Allah'ın ayetlerini okursunuz. O da anlar, kavrar. İşte o zaman inanma görevi ortaya çıkar. İşte ve emur bil urfu o demektir. Örfü onlara emret. Yani onların zihinlerinde olan doğrularla onlara hitap et. O zihinlerdeki o doğruların zihinlere yerleşmesine zikir denir. İşte kainattan elde edilen doğru bilgiler zikir. Allah'ın indirdiği kitaplardaki bilgiler zaten doğrudur. Onlar da zikirdir. Dolayısıyla hiç kimseye haksızlık yapılıyor değil.
Hangi toplum olursa olsun insanların ilkel diye tanımladıkları toplumlar var. Ben öyle bir tanıma katılmıyorum. Yani o ilkel tamamen kişiye göre değişen bir şeydir. Hangi kavramı öne çıkardığınıza bağlı. İnsanların ilkel diye tanımladıkları toplumda da, en ileri dediğiniz toplumlarda da kim menfaatlerini öne alırsa mutlaka yanlış yapar ve suç işler Allah'a karşı da insanlara karşı da. Kim menfaatlerini değil de gerçekleri öne alırsa, doğruları öne alırsa mutlaka doğru yapar, insanlara karşı da Allah'a karşı da. Onun karşılığını bu dünyada da görür, ahirette de görür. Dolayısıyla Allahü Teala'nın hiç affetmeyeceği günah şirk günahıdır. Eğer öbür şekilde olsaydı peygambere inanmama günahı olur. Çünkü o peygambere herkes ulaşamıyor ki. Herkes peygamberin tebliğini gerektiği gibi almıyor ki. Ama herkesin kesin olarak bildiği şey Allah'tan başka ilah olmadığıdır. Herkesin kesin olarak bildiği bir takım evrensel doğrular vardır. İşte buna karşı insanlar Allah'a hesap verecekleri için hiç kimseye en küçük bir haksızlık yapılmaz. Herkes mevcut olduğu, elinde bulunan nimetlere göre sorumlu olacaktır. Zaten Cenab-ı Hak Tekasür suresinde ne diyor? ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Zaten burada zaten manası vermek gerekiyor sümmeye. Zaten o gün size verilen nimetlerden sorumlu olacaksınız. Yani ne kadar sizin öğrenme imkanı verilmişse size o kadar sorumluluğunuz var. Daha fazlası yok. Evet.